Merhaba arkadaşlar, FENBİLEN kanalına hoş geldiniz. Bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün uzun zamandır planladığım 1000 aboneye özel çekiliş videosunu sizlerle paylaşıyorum. Bu videodan sonra çekilişimiz başlamış olacak. Çekilişimiz 5 gün sürecek. Çekilişimizi 13 Ekim Salı günü Instagram'da canlı yayınla sonlandıracağız. Kazanan arkadaşlara ulaşmam için lütfen yorumlara mail adresinizi veya Instagram kullanıcı adınıza yazmayı unutmayın. Ben kazanan arkadaşlarla iletişime geçip en kısa zamanda kazandıkları ödülleri adreslerine göndereceğim. Şimdi çekilişimizle ilgili biraz daha bilgi vereyim. Bir video, iki çekiliş. İlk çekilişimiz Stabilo kalemler ve 3 tane Dünya Çocuk Klasikleri kitapları. Bu gördüğünüz 15 tane kitabı beşer parça halinde 3 farklı arkadaşıma göndereceğim. Bu çekilişin, yani ilk çekilişin birincisine stabilo kalem veriyorum. 2, 3 ve 4. kişilere de birer tane beşli set halinde Dünya Çocuk Klasiklerinden kitapları yolluyorum. İkinci çekilişimizde yine aynı gün bu çekilişin hemen ardından her farklı sınıf düzeyine birer tane görmüş olduğunuz Fen Bilimleri Hiper kitabını yolluyorum. Burada hangi sınıfa gittiğiniz yazmanız önemli. Ona göre kazananları farklı farklı belirleyeceğiz. Yani 7. sınıflardan bir kazanan, 6. sınıflardan bir kazanan, 8'lerden de bir kazanan olacak. Aynı şekilde 5. sınıflardan da bir kazanan olmuş olacak. Toplam bu çekilişlerde 8 tane farklı arkadaşım benden bir ödül kazanmış olacak. Bunun gibi çekilişleri ara ara yapmayı düşünüyorum. Siz de hem böyle çekilişleri takip etmek hem de fen bilimleri konu anlatım ve soru çözüm videolarından haberdar olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Biz arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.